Ortaya gel, ortaya gel. Sen şimdi ninja yarağı yedin mi abi?
Şimdi Gollum gibi değil mi ya?
Ulan.
Aa, palyaço geldi, Allah senin belanı vermesin ya. Ay, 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 rahatsız edeceğim amına koyayım.
Aa dur. Ferhat dur şey yapacağım. Bak Ferhat bir anda bana bak. Baksana kardeşim. Sıçamıyoruz da ya.
Lan ne öyle bakıyorsun amına koyayım psikopat, Allah Allah. Deli mi deli kitlendi amına koyayım.
Tipe bak. Stalk attı ya, yemin ediyorum ikinci seviyeye geçti. Bak bak bak, kafana ensene vuruyorum, ensene.
Ya bakma oğlum bana, Allah Allah, palyaço tipsiz töbe.
Şşş. Lan benim boyum senden uzun ha.
Of. Ay.
Adem abi ağzından ha bu ne? Omzuna flashlight bantlamış çara bak.
Seninkinde de var kanka.
Sende de var mı? Sende de T.
Nasıl? Ananı sikeyim. Dur. Ay Ferhat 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 öyle dur. Nasıl ses alıyoruz? Abi Ferhat'ın gölgesine baksana.
F12. Bakayım bir. O siktir. Çok garip. Dur F12 ile alayım.
Aldım.
Dur ben de alayım bir dakika. Şöyle.
Ferhat kafan yok amına koyayım gölgede.
Çin'e bedel ırkımız, evleyin ırkımız. Hadi şu adamla <laughs> konuşacak artık amına.
Abi artık şu görevi yapak ya.
Sikerim.
Herkes space'e basarsa geçiyoruz bu arada.
Zeyt
Space'e basılı tutun.
Bu bilgiyi de artık
Salak Ali basmamıştır. Gerizekalı.
bak.
senin haberi sikerim, ben bastım ilk.
<laughs>
Ay.
Ne bu anneler günü?
Anne sikeyim.
Ha, Zeyd'in günü. Abla Timur. Ah Timur. Timur siker.
<laughs> Ya kes seni amına.
Timur <laughs> ana bacı yapmışlar. İn lan aşağı orospu çocuk.
With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place.
Abi sen hikayeyi takip edemeyecek bu arada.
That means me.
<laughs> Şu anda tane manyak macerası ya. Daha iyi bu arada.
Bunların ismi ne? Ne bu?
<laughs> Millete bak ya.
Bunlar şey ya, hayatta kalanlar.
Allah Allah.
Bak bu maske takmış mı takmamış. Orospu çocuğu.
Yalnız şu sağdaki bana çok pis baktı ha. Senin ananı sikerim. Kafana çıkarım.
Onu nasıl yaptın lan, çok iyi.
<laughs> Ha, kafanı çıkar. Oğlum. Ha.
Some of them are clean. Why don't they let them come?
Aa, Morse alfabesiyle sülalesine sövdüm.
<laughs>
Kaldım burada kaldım. Lan burada kaldım.
Of.
Hadi.
Hadi işte.
Çıkmıyor. Heh, tamam.
Bu kim lan?
Oğlum harbiden kalıyoruz lan Ali.
Sağ sol yap mouse.
You say something motherfucker. You say something motherfucker.
Lan dayı.
Alican bu niye ciddi bakıyor amına koyayım?
Oğlum bunun da kafasına çıkacağım dur. <laughs> Aa ittirebiliyoruz, gel gel dur. Aa, biraz da şuraya.
Slow down, brother.
Bak bak bak. Çarp orospu çocuğuna çarp.
Whoa, whoa, not so fast.
Hop arkadan veriyorum dalgayı ağzına.
Aa da döndü.
Hop.
You should watch your step.
Ay, flash açıp veriyorum dalgayı.
Don't do that again.
Aa dur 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 çıkarım. Kafanı ver. Çıkacağım. Şanslısın orospu çocuğu.
Adem abi neye bakıyor? <laughs> Gel gel Ali. Ali gel gel. Bir geldi. Bir döndüm Adem abi şurada şöyle bakıyor.
<laughs>
Yazı yapıyorum ya.
Herkes ayrı bir yere kilitleniyor bugün.
Yazıyor.
<coughs> Ay.
Elevators solda.
Ha, senin kafana çıkarım.
When would they let us out?
Adem abiye laf atsınlar diye bekliyorum. Götünü ısıracağım buradan.
<laughs>
Adem'e bir şey diyorlar mı?
Bir dakika ben araya gir Fero, bak şu çok endişeli bakmaya başladı.
Bak. <laughs>
Araya gir bir. <laughs>
Harbiden şey değil mi lan bu şüpheli vatandaş?
Easy.
Ay. Bir dakika oğlum, bu oyunda niye tereyağı...
Bir şey değil mi? Bu oyunda maske yoktu. Maske eklemişler lan Fero. Has siktir.
Ay, ben hatırlamıyorum olup olmadığını ama.
Yo maske yok. Baksana maske eklemişler oyuna.
Alican, Alican kanka yok mu burada bir tereyağını yiyen orospu çocuğu?
Yoktu evet.
Ya harbiden. Bak bak Ferhat ne yapacağım şimdi? Şş, şş. Bu var ya bu.
It's been 3 months now.
Sikiyor.
When would they let us out?
Pasif piç. İbne.
Kanka hakaret edelim mi NPC'lere? Sen sağdakine ben soldakine. İlk önce ben.
Tamam.
Her gün ananı ben sikiyorum.
Senin kulağını sikerim kulağını. Hı? Bak kulak dibine gireceğim. Hı? Şapalığa vurdum mu? Amına koyarım üstüne çıkarım.
Arkadaşlarıma kusura bakmayın.
Lan bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen?
Ne? <laughs>
Kanka silahla böyle yürüdü böyle slow motion. Aa, aa.
Ay.